Yapmak için bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz koydum. Karabiber, kekik olmazsa olmaz. Bir tatlı kaşığı da pul biber. Şimdi bunları böyle karıştıracağız. Tabi biraz da zeytinyağı ekleyelim ki tat versin şöyle. Heh. Göz kararı koydum. Bunları karıştıracağız şimdi arkadaşlar.
Kuraldır yani.
İyice karıştıralım bunu. Sosa buladıktan sonra bunu hafif ateşte kızartacağız, pişireceğiz yani. Ben şu şekilde düşündüm, az az böyle batırıp hemen böyle hafiften bulayıp burada koyacağım ki şimdi tavada kısık ateşte bunları pişireceğim. Ama bu sosla gerçekten çok lezzetli oluyor bonfile. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunları hepsini böyle yedireceğiz arkadaşlar. Tam sos kıvamını tam denk geldi yetti yani. Bunu da iyice sıyıralım böyle. Tam geçsin ki tuzumuz içine girsin. Şimdi arkadaşlar kızartmaya geçeceğiz. Et biraz dinlensin bir 15 dakika. Az bir miktar yağ koydum dibine. Bonfileler de dinlendi bayağı. Etlerimiz dinlenmiş şekilde. Hafif kızardığı için yağ. Şöyle hafiften tavaya dökeceğiz arkadaşlar. Bunlar hafiften kızarsın, diğerlerini sonra kızartacağız. Bulgur pilavının, pirinç pilavının yanına gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi piştikten sonra tekrar çekeceğim. Arkadaşlar gerçekten kekik kokusu yayıldı. Çok lezzetli pişti bonfilelerimiz şimdi. Pilav yapmıştım. Bak pilavın yanına süper bir sunum olacak bu şimdi arkadaşlar. Gerçekten harika görünüyor.
Arkadaşlar afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben diğerlerini de pişireceğim. Bir kişilik menü şeklinde bunu ayarladım. Herkese afiyet olsun.